Sentez Yazılım.
Merhabalar. Satın alma menümüzün altında raporlarımız mevcut. Bu raporların içerisinde kart raporları, hareket raporları, sipariş raporları, irsaliye, fatura, müstahsil ve analiz raporları gibi raporlarımız var. Burada muhasebe tarafını ilgilendiren daha çok hareket raporlarının içerisindeki satın alma fatura listesini ayrıntılı olarak kullanabiliyoruz. Bu raporu detaylı veya varyantlı veya indirimli ayrı ayrı alabilirsiniz. Aynı zamanda indirilecek KDV listesi gibi listelerimiz var. Bu da indirilecek KDV listesi, KDV tevkifat listesi veya KDV listesi gibi raporlarımız. Bunlara da tarih aralığımızı vererek GİB'in bizden istemiş olduğu formatlar içerisinde program otomatik olarak formatlarımızın dökümünü yapıyor ve buradan hem kontrolümüzü hem de dökümümüzü sağlayabiliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sentez Yazılım, rakiplerine fark at.